Şöyle ezan okunmadan önce size biraz Ravza'nın iç kısmını gezdirmek istiyorum. E, çünkü daha ezan okunmadı. Yatsı ezanını bekliyoruz. E, beş on dakika falan kaldı. E, İnşallah ezan okunurken de sizlere e, bu güzel sesi dinletmek istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü e, o kadar mutlu oluyorum ki e, burada hem sizler için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum hem de mutluluğumu sizlerle paylaşıyorum. Sizler de böyle güzel geri dönüşler yaptığınızda çok daha mutlu oluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah Medine'de de misafirimiz olursunuz.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Arkadaşlar bu arada e, evlilik yıl dönümümüzde giydiğim feracenin fiyatını sormuştunuz. dört yüz yetmiş beş riyal. Şöyle göstereyim, başka modelleri de var. Bu da benim aldığım gold olan bu şekilde. Kol kısmında ve yaka kısmında bu şekilde taş işlemeleri Dubai'den geliyor. Şöyle size hemen en beğendiğim modelleri de göstereyim. Pliseli de kahverengi. Yine bu da çok şık bir abaya. Şöyle göstereyim. Lacivert küçük küçük çiçekleri işlemeli. Yine bu şekilde bir model de var ama bu biraz daha böyle elbise tarzı. Birçok model var. Sizler için yine bir gün gelip çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi eşime bir tane e, beyaz elbise almıştım. Büyük gelmişti. Çok güzel değil mi bu? Onu değiştirmeye geldim. Hazır gelmişken de şöyle size çarşıyı çekeyim dedim. Çoğu iş yeri kapalı ama yine de açanlar var. Burası çeyiz mağazası. Zaten önceden de size çekmiştim.
Burada Kabe kapısı var. Burada kokular, saat, gözlük. Evet, Havuzlu Çarşı'nın havuzu kaldırıldı. Bakın arkadaşlar, Bin Davut Çarşısı havuzu yok şu an. Bu havuz olan yeri inşaat yaptılar, kaldırdılar. Zaten Medine'ye gelenleriniz varsa bilirler. Burada yine bir sürü inciler var. Şöyle göstereyim. Aslında benim aradığım bir yüzük var. Şöyle bir baksam, bulursam eğer alırım. Çünkü buradaki her şey gümüş. Bakar mısınız Medine'nin sokakları ne kadar boş. Burası da Medine Hilton. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Her yer kapalı. Şöyle biraz daha göstereceğim. Burada bir çalışma yapılıyor. Kaldırım çalışması. Otellerin ışıkları kapalı. Evet, size şimdi şöyle bir çarşı hayal edin diyorum. Kapısından çıkıyorsunuz ve Ravza'yı görüyorsunuz. Hadi o zaman hep beraber yavaş yavaş yürüyelim.
এতটা আর আরো মরি যাবো আছে এই আর কি চিন্তা করি আর এই আর কি টেনশন। ও কি জমানা আইলি গিয়া হুক দিকে মেজাজ মারা খারাপ হয়ে যায়। এই আর কি, যাক আল্লাহ রহমত করে, ডর লাগে আল্লাহ।
Burada görmüş olduğunuz her şey gümüş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda altın mağazaları kapalı. Mesela şurada görmüş olduklarınız altın dükkanları. Hepsi kapalı.
Evet, şimdi çarşıdan çıktık. Karşımızda Ravza. Şöyle içeriye doğru girip hep birlikte sizlerle birlikte selamlamak istiyorum. Çünkü e, geçen de paylaştığımız Ravza videosuna çok güzel yorumlar geldi. Allah sizden razı olsun. Bize oraları tekrar yaşattınız diyen bütün kardeşlerime ben de şunu söylüyorum. Rabbim sizden de razı olsun ve en kısa zamanda gelmenizi nasip etsin. Daha önceden de söylemiştim, bütün kapılar açık değil. O yüzden açık olan kapılardan girmeniz gerekiyor. Ve birçok mağazada kapalı demiştim. Çünkü çok fazla Ravza seccadesi, yeşil halının olduğu seccadeden isteyenler olmuştu. Ama şöyle çekmek istiyorum size. El Münevvere mağazası kapalı. Şu karşıda görmüş olduğunuz mağaza. Burada her şey orijinal ürünlerdi. Ama şu anda kapalı. Buradan sağa döndüğünüzde Ravza'ya giriş yapabilirsiniz. Tam içeri girerken size şöyle biraz gece Medine görüntüsü çekeyim. Hep gündüz çekiyorum videolarımı. Yatsı namazının okunmasına, yatsı ezanının okunmasına çok az kaldı yatsı namazına. Şöyle size biraz çekmek istedim. Zaten Umre'ye gelen birçok kişi buraları hatırlayacaktır. Şu anda koronadan dolayı maskesiz gezmek yasak ve e, yurt dışına uçuşlar kapalı. Yani ne biz uçabiliyoruz ne de e, başkaları buraya gelebiliyor. O şekilde söyleyeyim. Sadece Suudi Arabistan içindeki misafirlerini ağırlıyor Mescid-i Nebevi. Bu arada arkadaşlar e, peçe taktım çünkü e, maskesiz almıyorlar. Peçeli bir şekilde girebilirsiniz. Böyle daha çok rahat ediyorum çünkü burada. E, onu söyleyeyim. Onun dışında Türkiye'de peçeli değilim. Şimdi işte bazen peçeli video atıyorsun, bazen atmıyorsun diyenler olabilir. Bilmeyenler için söylemek istedim. Onun dışında yirmi altıncı kapıdan bize çeker misin diyen kardeşlerim için şimdi yirmi altıncı kapının oradayım. İnşallah burayı da çekeceğim. Halil'i babasına bıraktım. Çünkü hem onu kontrol edip hem de video çekmek bayağı bir zor oluyor. O yüzden böyle bir yol izlemek istedim. Bu arada sürekli Ravza ilaçlanıyor. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi yirmi altıncı kapıya doğru ilerliyorum. Çünkü o kadar çok mesaj geldi ki lütfen bizim kapımızdan da çeker misin diye. Burası kadınlara özel. Bakın burada yazıyor zaten. Erkek girişi yasak buraya. Kabe'de bu şekilde değil. Yani tavaf kısmında erkekler önde oluyor, kadınlar arkada. Ama burada dediğim gibi e, bu alanda görevli bekliyor şu an sol tarafta. Bu alanda sadece kadınlar girebiliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Ravza'nın iç kısmındayım. Herkes birbirine uzak bir şekilde oturuyor. Aynı zamanda kameradan taranıyorsunuz. Yani bakıyorlar işte virüs var mı yok mu diye. Evet, burası da Mescid-i Nebevi'nin iç kısmı. Herkes birbirinden uzakta oturuyor. Onu göstereyim. İçeriye maskesiz kimseyi almıyorlar. Gerçekten ilk defa bu kadar boş. Hem şaşkınım hem de üzgünüm diyebilirim. Yani gerçekten umrecilerle çok çok daha güzel oluyor Ravza. Arkadaşlar yeniden merhabalar. Ee, şimdi Mescid-i Nebevi'nin içindeyiz. Umarım sesim geliyordur. Ee, hem sevindim, e, içeriye girmeme müsaade edildiği için. Çünkü Halil'i babasına bıraktım. on beş yaş altını mescidin içine almıyorlar. Ee, bugün de hafta sonu olduğu için çok şükür içeriye girebildim. Hem, e, mutluyum çünkü selamlarınızı ilettim. Gerçekten, e, şu an huzur doluyum diyebilirim. Aynı zamanda da üzgünüm çünkü, e, burası umreciler olmadan gerçekten, e, çok yani yalnız hissediyoruz. Gerçekten hani umrecilerle çok daha güzel oluyor Medine. Zaten geçenki videolarımda, e, bir sürü yorum gelmişti. İşte biz, e, koşturmaktan hiçbir şey anlamıyorduk. Çok kalabalık oluyordu. Hem namaz girişleri hem namaz çıkışları vesaire vesaire. Ama inanın gerçekten, e, Umre böyle kalabalık, e, sizlerle çok daha güzel. İnşallah en kısa zamanda açılır ve, e, sizler, e, buralara tekrardan gelebilirsiniz. Çünkü annemle babam da, e, canı gönülden bekliyorlar uçuşların açılmasını. Çünkü onları da alıştırmıştık böyle, hadi gelin, ne zaman geleceksiniz, hadi gelin. E, onları Umre vizesiyle değil de direkt biz böyle anne babam olarak ziyaretçi olarak getirebiliyorduk. İstedikleri kadar kalabiliyorlardı. İşte Mekke'ye gidiyorduk, burada Ravza'ya geliyorduk. Hele babam ben şöyle bir çıkıp dolanacağım diyordu ve, e, sonra arıyorduk neredesin baba diye. E, bir anda babamı Ravza'da buluyorduk. Ben yine dayanamadım Ravza'ya geldim diyordu. Evden yürüyerek Ravza'ya geliyordu. Yaklaşık otuz otuz beş dakika sürüyor yürüme mesafesiyle. Ama gerçekten, e, çok çok mutlulardı yani. Hatta dün konuştuğumuzda, e, her gün kameradan konuşmaya çalışıyoruz. Dün konuştuğumuzda işte uçuşlar açılsa da gelsek çok özledik falan dediler. İnşallah açılır. Biliyorum hepiniz çok özlediniz ama şu an net bir şey yok. O yüzden, e, ben böyle hani net bir şey olmadan da sizlere bir şey söylemek istemiyorum. Sürekli bana işte ne zaman açılacak, nasıl olacak falan diye sorular geliyor. Ama dediğim gibi net bir şey olmadığı için ben de hani size bir şey söylemek istemiyorum. İnşallah bir açıklama yapılırsa kesinlikle hepinize haber vereceğim. Hepinize haberdar edeceğim. Şimdi az sonra yatsı ezanı okunacak. Sizler için Mescid-i Nebevi'nin içinden yatsı ezanı da çekip, e, sizlere veda edeceğim. E, biraz dua edeceğim. Biraz namaz kılacağız. İnşallah hepinize Allah'a emanet ediyorum. Böyle hafta sonları artık bol bol Ravza'nın iç kısmına da gelip sizlerle birlikte gezmek nasip olur diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Normalde buradan Kur'an-ı Kerim alıp okuyabiliyorduk. Ama şu anda kapalı. Şöyle göstereyim. Buralarda zemzem sebilleri vardı. Onlar da kaldırılmış. Şu an zemzem de içilmiyor yani.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.